Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber bango güvercinlerimizi saldık. Bu arada ilginiz alakanızdan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Ee, son üç haftada gerçekten son üç haftada gerçekten güzel bir kitleye ulaştık. Videomuz üç yüz dört yüzden aşağı izlenmiyor. Ayrıyetten pazar videomuz var. Ee, onun gibi birkaç videolarımız var. üç bin, dört bin, iki bin, bin izleniyor yani. Kelebek video, kelebek güvercinlerin videosunu çektiğim zaman gerçekten çok güzel izlenme alıyorum. Ee, kelebek güvercinlerimizi çoğaltacağız. Yüze yakın kuş yapacağız. Bugün bango güvercinlerimizdeyiz. Bunlarla avare yakalamaya çalışacağız. Öyle sohbet muhabbet çabasından. Bu arkadaşlarımızın çoğunu vereceğiz. Hatta çoğunu değil, bayağısını vereceğiz. Çünkü artık hani olmuyor. Bango güvercinlerini satıp artık güzel bir kelebek güvercinleri yapacağız. Ee, nasıl diyeyim? Bango güvercinleri şöyle arkadaşlar. Olmuyor, bakılmıyor. Ee, atsan atılmıyor, satsan satılmıyor. Satılıyor da. Ee, şimdi bu bango güvercinleri burada duruyor. E, bunlara zaman ayırıyoruz. Bunların hiçbir özelliği yok. Ne dönüşü var ne bir şeyi. Tek iyi yönleri güzel yavru bakıyorlar. Tip güvercinleri de öyle. Güzel yavru bakıyorlar. E, bir tipler para yapıyor burada. Ben de para yapmasını istemiyorum açıkçası. İzletelim, video çıksın. Güzel dönüşler alalım. Mesela bundan sonra gelecek video kelebek güvercini videosu gelecek. Kelebek güvercini uçum videosu. Ondan sonra büyük ihtimalle mezat videosu gelir. Pazar videosu gelir. Hep bu tarzlarda içerikler açacağız. Kelebek güvercinlerimize eklemeler yaptık yine. Kelebek kümesi, yani kelebek kümesi değil artık burası açıkçası. Dönek güvercini üzerine. Oraya Muradiye de alacağız. Ispartalarımız zaten var. Ispartalarımız devam etmekte. Ispartalarımız var. E, Muradiye alacağım ekleme olarak. Daha sonra kelebek ağırlıklı zaten. Bu kuşumuz birazcık rahatsızlandı. Dün kusarken yakaladım. Onu da bu bangoların tarafına attım. Kendini toplasın biraz diye burada. Toplamazsa burada takılır. Kötüye giderse artık ölür gider. Biz zaten yemlerimiz belli. dokuz liralık yemden de almıyoruz. Gidiyoruz on iki liralık yemden alıyoruz. Eskişehir buğdayı. Güzel yemler yani. Yemlerden bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Ayrıyetten şurada killerimiz mevcut. Karışık yem alıyorum ayda bir, ayda bir sefer. Hani karışık yem de veriyoruz. Ağızları tatlansın diye. Yapacak bir şey yok. Bu tayfa gerçekten hani satmak da istemiyorum bir yandan bu tayfayı. Çünkü hani nasıl diyeyim, üç kar görmüşler benimle beraber. üç seneden beri, üç seneden beridir bende hayvanlar. Ayrıyetten hani satsam tekrardan geri gelecek. Bu sefer satmaya kıyamayacağım. Kelebeklerle eşe gelecekler. Mesela nerede? Bu bizim kanalımızın meşhur beyaz kelebeği bununla eşe geldi.
Kötü yani. Bir yandan kötü, cidden kötü. Hani beyaz kelebeğimiz de eşe geliyor. Bozuyor kuşu. Beyaz kelebek oraya geçmek istiyor sürekli. Allah'tan ayırdık. Bunun kırmızı tiple mavi tip yuva kardeşi. Onları normalde ben eş yapmak istiyorum ama olmuyorlar. Yuva kardeşlerinden eş olmuyor herhalde. Hani bir iki abi daha söyledi. Yuva kardeşlerinden eş olmaz. Bazıları diyor yuva kardeşlerinden eş olur. Yani bilemiyorum yani. Şimdi ben de ona göre hareket etmeye çalışıyorum ama cidden hani ne yapacağımı bilemiyorum. Bu kalkmıyor ya. Bir sıkıntım var ya. Duruşu güzel aslında ama. Şöyle ufaktan oynatalım kuşlarımızı. Aha geliyor bir tane. Oo geldi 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 geldi. Geldi geldi. Nerede burada? Gösterdi de inemedi. Şu pal gelecek gibi hareketleri var ama. Gel gel gel. Pırıltı atıyor hayvanlara. Aha geldi. Gel gel gel. O da var herhalde. Bayağı bir ileriye gitti. Şöyle yemleyelim. Geldi geldi geldi. Nereye gidiyorsun lan? Hayvan Mardin mi kelebek mi belli değil. Gel gel gel. Gel kızım gel. O indi oraya herhalde. Oralarda uçuyor.
Gel gel gel. Kelebekleri de açsak onu indiririz de. Şimdi ortalığı karman çorman etmek istemiyorum da bir yere sıktı gitti o. Yok, inemedi. Ama inecek bir yerlere belli. Neyse, yapacak bir şey yok. Bir tane pal kelebek geldi, indiremedik. Çok da yakınımızdan geçti. Kuş tekrardan geldi burada. Bir videoyu kapatayım dedim. O sırada geldi. Şu taraflarda videoda inşallah gözüküyordu. Şu kelebekleri açayım ya. Bakayım nerede? Hoppa, bak bunlar şimdi karıştıracak piyasayı. Gel kızım benim, gel. Hay maşallah size. Böyle olunca da ne kadar çok gözüküyor ya. Arkadaşlar avare geldi. Tip güvercini. Hadi bakalım kızım gel. Videoda hadi bir avare yakalayalım be. Gel kızım gel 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 gel. Çok da güzelsin ya. Hoppa. İndi. Hay maşallah sana. Hay maşallah sana. Şöyle göstereyim. Hadi kızım hadi. Hadi gir kümese. Karnı aç herhalde. Bunu nasıl alacağız biz şimdi ya? Oraya yem attık. Hadi gir kümese kızım. Hadi kümese kızım. Haydi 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 haydi. Haydi haydi haydi. Kümes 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 kümes. Dur, kümese doğru bir yem atayım. Belki girer. Hadi bakayım kızım. Hadi bakayım. Girecek girecek. Hadi bakalım. Gir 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 gir. Tamamdır. Haydi bakalım. Bakalım kuşumuza ilk önce. Maşallah kuşumuza. Ey maşallah sana. Güzel. Arkadaşı yakaladık. Şöyle göstereyim yakından biraz. Çok güzel kuş. Maşallah. Şu kuş bu arada kötü, bunu ayıklayacağız. Ya bangoların yanında ziyaretçi olarak kalacak ya da dışarıda kalacak.
Dur bakalım maşallah. Bu arada kelebekleri açmasak gelmezdi de. Böyle fazla gözüküyor kuşlar. Şu pal da güzel. O yetim gibi içeride kaldı, onu da çıkartalım. Bunlara biraz yem vereceğiz. Daha sonra bangoları kapatacağız. Kelebeklerde sıra. Gelme lan. Uyuz eşek gibi bekliyor orada. Neyse. Lan tip konuştuk az önce, tip geldi lan. Tipleri konuştuk, tip geldi. Güzel de bir dişi. Kuşlarımıza eşeğe getiririz inşallah. Ama öteki dişi boşta kalacak. İnşallah erkektir. Kümeste iki dişi bir erkek tip var. Bakalım neyse. Arkadaşlar videoya geldiğiniz için hepinize teşekkür ederim. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Bu videoluk bu kadarlık oldu. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. İyi günler dilerim. Arkadaşlar bir tane daha avare geldi. Şöyle göstereyim. Ben nereye gidiyorsam o öyle geliyor. Onu da bir yakalayalım. Kuş burada. Kafası çok ufak eserli ama çok mükemmel bir kuş. Gerçekten mükemmel bir kuş. Şunu bir yakalayalım. Büyük ihtimalle küçüklükten kalmış eser onda. Elimizle yakalayalım ya. O kadar fazla uğraşmak istemiyorum. Tek elle yakalayabileceğiz mi acaba? Bir de o var. Hoppa, tamamdır. Yakaladık. Şöyle bir göstereyim. Mükemmel bir kuş. Biraz çok az bir şey kafasında sıkıntı var ama o kadardan bir şey olmaz diye tahmin ediyorum. Kendinize iyi bakın. Daha sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bugün artı ikiledik.